Şimdi size bir hikaye anlatacağım. Ama bu duyduklarınıza pek benzemiyor. Bu bir zamanlar bir kahraman olarak tanınan bir adamın, polis memuru Mehmet Tehçi'nin hikayesi. Adını belki de ilk kez iki bin on yedide duydunuz, hem de yüzünüzde bir tebessümle. Gözünüzde canlandırın. Kameralar karşısında duruyor, yüzünde o hani içten samimi bir gülümseme vardır ya ondan. Ve anlatıyor. Yolun kenarında bulduğu o yaralı güvercini, kanadına nasıl özenle merhem sürdüğünü, onu iyileştirip gökyüzüne, ait olduğu yere nasıl geri saldığını. O gün ağzından dökülen bir cümle var ki hepimizin aklına kazındı. Vicdanen çok rahatladım. Bir canı kurtaran o eller ne kadar merhametli değil mi? Şimdi zamanı ileri saralım, hem de hızla. Yıl iki bin yirmi dört. Hani o güvencinin kanadına merhem süren eller vardı ya, işte o eller artık buz gibi ve kanlı. Çünkü o eller bu defa bir can kurtarmadı. Tam beş can aldı. Peki nasıl olur da bir insan bu kadar kısa sürede merhametten böylesine korkunç bir canavarlığa evrilir? Gelin bu dönüşümün izini birlikte sürelim. Bu korkunç hikaye bir patlamayla, bir silah sesiyle başlamadı. Hayır, her şey on beş Ocak sabahı yüz on iki acil hattına gelen endişe dolu bir telefonla başladı.
Telefondaki ses endişeliydi. Arayan altmış dört yaşındaki Yusuf Tehçi'nin bir yakını. Sabahtan beri Yusuf Bey'e ve ailesine ulaşamıyorlarmış. Telefonlar çalıyor, çalıyor ama cevap veren yok. O an için sıradan bir ihbar gibi duran bu arama aslında bir katliamın perdesini aralamak üzereydi.
Ekipler Adana'daki o eve vardığında onları sadece tuhaf, tekinsiz bir sessizlik karşıladı. Kapıyı çaldılar, seslendiler. Hiçbir yanıt yok ve sonra o detayı fark ettiler. Kapı içeriden kilitliydi. İşte bu, içeride bir şeylerin, hem de çok fena bir şeylerin ters gittiğinin ilk soğuk işaretiydi. Artık beklemek anlamsızdı. Olay yerine bir çilingir çağrıldı. Dışarıdaki herkesin nefesini tuttuğu o anlar. Çilingirin kilide soktuğu aletlerin o metalik sesi o uğursuz sessizliği delip geçiyordu. Tık, tık ve sonra o ses. Kilidin dönme sesi. Kapı yavaşça aralandı.
İçeri girenlerin gördüğü ilk manzara aslında çok sıradan. Özenle hazırlanmış bir kahvaltı sofrası. Bardaklarda yarım kalmış çaylar, tabaklarda zeytinler. Sanki zaman o masada aniden donup kalmış gibi. Ama bu sakin görüntünün hemen yanı başında kelimelerin tarif etmekte zorlandığı bir vahşet vardı.
O kahvaltı sofrasının etrafında hayatları çalınmış üç insan yatıyordu. Ev sahibi Yusuf Tehçi, eşi Hüsne Tehçi ve kız kardeşi Semiha Tehçi.
Hepsi vahşice kesici bir aletle öldürülmüştü. Ve ne yazık ki polis kısa sürede anladı ki bu sadece başlangıçtı. Gördükleri buzdağının sadece görünen yüzüydü.
Peki bu anlamsız görünen vahşet nereden geliyordu? Bunu anlamak için zamanı biraz geri sarmalıyız. Birkaç ay öncesine. Çünkü bu nefretin kökleri çok daha önce yaşanan bambaşka bir trajedide bir babanın paramparça olmuş kalbinde saklıydı.
Bakın, bu zaman çizelgesi her şeyi gözler önüne seriyor aslında. iki bin on yedide bir güvercini kurtaran o kahraman adam Ağustos iki bin yirmi dörtte hayatının en büyük acısını yaşıyor. on beş yaşındaki oğlu Ökkeş Berk babasının görev silahıyla intihar ediyor ve bu korkunç trajediden sadece beş ay sonra on beş Ocak'ta o dayanılmaz acı kontrolden çıkmış bir öfkeye, bir katliama dönüşüyor.
Resmi kayıtlara göre oğlunun ölümünün ardından Mehmet Tehçi derin bir bunalıma sürükleniyor. Ama onun yası iyileştiren türden bir yas olmuyor. Acısı zamanla zehirli bir şeye dönüşüyor. Kendi içine kapanmak yerine o acıyı bir silaha çevirip en yakınlarına doğrultuyor. Oğlunun ölümünün faturasını tamamen karısı Ferdane'ye ve onun ailesine kesiyor.
İşte tam da bu noktada durup sormak lazım. Bir babanın evlat acısı gibi, belki de dünyadaki en büyük acı. Nasıl olur da masum insanlara hedef alan bir intikam hırsına dönüşür? O ince çizgi nerede ve ne zaman aşıldı?
Şunu net olarak söylemek lazım. O gün yaşananlar anlık bir öfke patlaması, bir cinnet hali değildi. Hayır, aksine her adımı planlanmış, soğukkanlı, metodik bir infazlar serisiydi. Mehmet Tehçi adeta bir avcı gibi kendi ailesinin peşine düşmüştü.
İlk hedefi suçladığı kişiydi, eşi Ferdane. Onu belki de en acı verici, en sembolik yere, ölen oğullarının odasına götürdü. Ve orada bir polis olarak çok iyi bildiği bir yöntemle ters kelepçe takarak onu tamamen savunmasız bıraktı. Bu, direnen bir şüpheliyi etkisiz hale getirme tekniğidir ve o bunu karısı üzerinde kullandı. İddialara göre darp ve işkencenin ardından eşini orada öldürdü. Sonra kayınpederinin evine gidip o kahvaltı sofrasını kana buladı. Ama bitmedi. Son olarak kayınbiraderi Fatih İsmail'i bir bahaneyle iş yerinden çağırdı ve onu da ıssız bir yerde görev silahıyla infaz etti.
Ama durun, hikayenin en karanlık, en akıl almaz, en tüyler ürpertici kısmı bu değil. Bütün bu kanlı yolculuk boyunca Mehmet Tehçi'nin arabasının arka koltuğunda sessizce oturan iki küçük tanık vardı. Biri sadece dokuz, diğeri ise dört yaşında olan kendi öz çocukları. Babalarının işlediği her bir cinayeti o küçücük gözleriyle saniye saniye izlediler.
Beş can ve travmalarla dolu iki küçük hayat. Bunların ardından hikayenin son perdesi başlıyor. Kaçış, kovalamaca ve adalet arayışı.
Çok uzağa gidemedi. Ceyhan yakınlarında polis onu kıstırdı ve yakalanacağını anladığı o anda yaptığı son şey belki de her şeyi özetliyordu. Arabadaki o iki küçük çocuğunu öylece bırakıp tek başına kaçmaya çalıştı. Yakalandığındaysa polise her şeyi anlık bir öfke nöbetiyle yaptığını söyledi. Çocuklar hemen devlet korumasına alınırken o tutuklanarak cezaevine gönderildi. Düşünün, yıllar önce bir güvercinin kanadına şefkatle merhem süren o eller, şimdi beş insanın ölümünden ve iki çocuğun asla iyileşmeyecek yaralarından sorumlu. Bu hikaye bize insan doğasının ne kadar karmaşık, ne kadar kırılgan olabildiğini en acı şekilde gösteriyor. Ve zihnimizde tek bir soruyla bizi baş başa bırakıyor. Bir insan aynı anda hem bir kahraman hem de bir canavar olabilir mi? Merhametle nefret arasındaki o görünmez çizgi aslında sandığımızdan çok daha mı ince?